Allah hoşumuza gitmeyen görüntüleri neden yaratır?
Canımın içi, o zaman hoşumuza giden şeyleri fark edemeyiz. Yani hoşumuza giden şeyler, hoşumuza gitmeyen şeylerle kıyaslanarak oluyor. Mehdi'yi bu kadar sevmemizin nedeni ne? Kötü insanlarla kıyasladığımız için. İsa Mesih'i niye bu kadar seviyoruz? Kötü insanlara göre çok iyi olduğu için. Yani İttihat İslam'ı niye istiyoruz? Daha önceki faciaları gördüğümüz için. Kıyas önemli. Ben güzel yüzümü bir daha göreyim.
Allah hoşumuza gitmeyen görüntüleri neden yaratır?
Güzel yüzüm eğer çirkin olursa güzel kıymetli oluyor. Karanlık olunca aydınlık kıymetli oluyor. Negatif olunca pozitif kıymetli oluyor. Kötü olunca iyi kıymetli oluyor. Yani her şey zıttıyla biliniyor. Allah onu öyle yaratmış. Bu dünyaya mahsus bir özelliktir. Her şey zıttıyla yaratılmıştır. Ama her şey, her şey. Ahirette, cennette zıt yok. Her şey sadece pozitif. Düz, doğru, güzel. Çok çok güzelsin sen. Onu da söyleyeyim. Bakışların, yüzün çok çok güzel. Cildin de çok güzel, evet, çok temiz. Nur gibisin, ışık gibisin. İnşallah Allah cennette arkadaş eder, dost eder. Allah seni iyilerle beraber kılsın. Seni sıkıntılardan korusun. Uzun ömürle yaşatsın. Cennette mutlaka arkadaş olmalıyız seninle İnşallah.